Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah, bismillah. Zaharal fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydikum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Kıymetli dostlar, malumunuzdur ki korona denen bir bela ile karşı karşıyayız ve buna benzer birçok bela ile karşı karşıyayız. Allahu Teala okumuş olduğum ayeti kerimede şöyle buyurmakta. Karada ve denizde belalar çıkmıştır, belalar zahir olmuştur. Bunun sebebi ise kendi ellerinizle kazandıklarınız sebebiyledir buyuruyor Allahu Teala. Siz hak ettiniz, ben verdim. Siz böyle bir şeye layık olmasaydınız size vermezdim mahiyetinde bir mana içeren ayeti kerime. Ve buna benzer çok ayeti kerimeler var. Bir başka ayet-i kerimede Allahu Teala kendi ellerinizle kazandıklarınız sebebiyle musibetler size veriliyor, çoğunu da affettiğim halde buyurmaktadır. Dolayısıyla bu meyanda düşünecek olursak konuyu, bu başımızdaki bela ve musibetin asıl kaynağı, asıl sebebi biziz. Pekala, bu musibetin kalkması adına ne yapmalıyız? Yine ayeti kerimeden mana olarak Yunus Aleyhisselam'ın kıssası geliyor aklımıza. Kıymetli dostlar, Yunus Aleyhisselam'ın kıssasını hepiniz biliyorsunuz. Nedir? Yunus Aleyhisselam'a ve onun ümmetine 40 günlük bir müsaade verilmişti. Eğer bu 40 gün içerisinde istiğfar etmezlerse, hatalarından geri dönmezler ise Allahu Teala'nın onlara bela ve musibet vereceğine dair bir uyarı almışlardı. 37 gün, 38 gün geçti. Bunlarda hala bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla bunun üzerine Yunus Aleyhisselam bunlar değişmeyecekler deyip kavminden soğumuş bir şekilde onları terk etti. Yani musibete ben de gark olmayayım diye terki diyar eyledi ve kendisi uzaklaştı. Kıssanın devamını biliyorsunuz. Giderken denize düşürüldü. Denizde bir balık onu yuttu. O balığı başka bir balık yuttu. Bir de gece karanlığı çöktü. İki karanlığın içinde denizin karanlığı artı gecenin karanlığı vesaire karanlıklar içinde Yunus Aleyhisselam kaldı. Oradan da la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin zikrini çekerek kurtulmuş oldu. Vesaire vesaire. Kıssa böyle gidiyor. Almamız gereken ders nedir? 40 günlük bir müsaademiz var. Bu anlattığım hakiki olan kıssa dahilinde bu 40 gün içinde istiğfar edersek ve hatalarımızdan pişmanlık duyarsak affolunacağız. Peki Yunus Aleyhisselam'ın kavmi ne yaptı? Aralarında Yunus Aleyhisselam'ı göremeyince ve azap alametleri gökte belirince, siyah bulutlar, kara bulutlar vesaire gibi alametler de ortaya çıkınca Ne yapma ihtiyacı duydular? İşte şu an biz kara bulutları görüyoruz. Korona denen bir bulut ki kara buluta bin basacak şiddette bir sıkıntı. Ne yapmalıyız? Yunus Aleyhisselam kavmi şöyle yaptı. Anladılar ki bu Allah'ın azabıdır ve bundan kurtuluş yoktur. Yunus bize ne demişti? İstiğfar edin ve Allah'a dönün ve birbirinizden helallikler isteyin demişti. Ve baktılar ki kaçış yok. İstiğfar ettiler. 38. günde olan bir olay. İstiğfar ettiler. Birbirlerinden helallik istediler. Hakkını yiyenler gitti kapısını çaldı. Hakkını bana helal et, ben şu zaman senin hakkını yemiştim, işte malını çalmıştım veya arkandan konuşmuştum vesaire gibi helallikler istediler. Ve bu musibet onların başından kalktı. Dolayısıyla almamız gereken mesaj, Kur'an'dan öğüt olarak konuşuyorum, delilsiz konuşmuyorum. Almamız gereken mesaj, haricen şu meselede dikkat çekmeliyiz. Bu Beraat Kandili gecesi, yani salıyı çarşambaya bağlayan gece, bu koronanın kuluçka döneminin son gününe denk geliyormuş. 38. güne denk geliyormuş. Bir arkadaşın videosunda izledim. O arkadaş da güzel bir paylaşım yapmış da ondan esinlenerek şimdi bu paylaşımı ben de yapıyorum. 38. güne denk geliyormuş Beraat Kandili gecesi. Dolayısıyla başımızda da bir musibet var. Kara bulutlar çöreklenmiş durumda üzerimize, bizim üzerimize, ailemizin, çoluk çocuğunun üzerine. Nasıl bu durumdan kurtulmalıyız? Hele hele hususen Beraat Kandili gibi bir gecemiz de varken, böyle bir fırsat da varken, beraatimizi alma imkanımız da varken aynı Yunus Aleyhisselam'ın yaptığını yapacağız. Her ne kadar Yunus Aleyhisselam'ın kavmi kadar günahlara düşmüş olsak da, onlar kadar asi olsak da bu işin tek kurtarır noktası istiğfar etmek. Günahlarımıza istiğfar etmek ve birbirimizle helalleşmek. Ya hocam tamam da nasıl istiğfar edeceğiz? Yani hangi birine istiğfar edelim? Benim aklıma şu geliyor arkadaşlar. Bu en önemli istiğfardır. İstiğfardan kasıt karar mekanizmasının çalışmasıdır. Yani bütün günahlarımızı tabii ki istiğfar edip de terk edemeyiz. Lakin herkes en azından Beraat Kandili'ne kadar bir istiğfarla meşgul olup şöyle bir karara varsın. Bir karar, tek bir karar. Mesela namaz kılmayan kardeşlerimiz, ben inşallah bundan sonra kılmadığım namazlara estağfurullah diyorum ve bundan sonra kılacağım desin. Bakın bir pişmanlık alameti gösterelim. Veya bugüne kadar içki içen arkadaşımız bundan öncesine estağfurullah, bundan sonra içmeyeceğim ya Rabbi ve namazlarıma başlıyorum ya Rabbi desin. Mesela başka zina vesaire gibi alışkanlığı olan arkadaşlarımız buna istiğfar etsin ve bir daha yapmamaya karar versin. Eli ayağı kayarsa, tekrar yaparsa bile bu kararı şimdiden vermiş olsun. O zaman yine istiğfar eder. Yani karardan müstahni olmayalım. Yani Beraat Kandili gecesi veya bugünden itibaren Bir karar mekanizmasını devreye sokabilirsek, bir günahı terk etmek adına, zaten terk edilmesi gereken bir günahı terk etmek adına bir karar. Ben zinayı terk ediyorum, geçmişime estağfurullah, bundan sonra yapmayacağım. Ben içkiyi terk ediyorum, geçmişime estağfurullah, bundan sonra yapmayacağım. Ben tesettürüme dikkat etmiyordum, bundan sonra dikkat edeceğim. Geçmişime estağfurullah, bundan sonra yeni bir sayfa açıyorum gibi. Herkes bir karar bile almış olsa, ben namazlarımı bundan sonra aksatmayacağım. Bir başka karar. Bundan sonra sabah namazı kaçırmayacağım. Hani bazen kaçırdıklarımız oluyor ya vesaire gibi. Bir kararla dahi olsa şu felaketin, musibetin üzerimizden kalkması adına, bu musibetin üzerimizden kalkması için bir destekte bulunalım. Aksi halde bu musibetin müsebbibi biz oluyoruz. Bakınız, koronavirüsünün müsebbibi kimmiş? Bizlermişiz. Çin değil bunun tek müsebbibi. O kendi çapında müsebbip, ben de kendi çapımda müsebbibim. Eğer sadece Çin bunun müsebbibi olsaydı sadece Çin'de patlardı bu olay. Ha, Türkiye'ye de geldi değil mi? Anadolu'ya da geldi. Köylerimize, kasabalarımıza, ailelerimizin içine kadar girdi. O halde bu işte bizim de dahlimiz var. Bu işin kalkması için biz gayret göstermeliyiz. Göstermezsek eğer gayret, ne yapmış oluruz? Bu musibetin vesilesi biz oluruz. Şimdi tam aksini söylüyorum. Şu musibetin kalkmasının vesilesi olmak için en azından bir günahı terk ve bir Allahu Teala'nın rızasına taalluk eden bir amel kararı vermek durumundayız. Berat kandili son gecemiz olsun bu kararı vermek adına. İstiğfar edelim geçmişimize ve bir hayırlı karar verelim inşallah. Bu çok güzel bir açılım atılım olacaktır. Şu musibetin kalkması adına bundan daha güzel bir karar vermiş olamayız. Eğer böyle bir karar verirsek biliniz ki bu musibetin kalkmasının müsebbibi olmuş oluyoruz. Eğer böyle bir karar vermezsek biliniz ki bu musibetin sebebi biz oluyoruz. Allahu Teala'nın ayeti buna taalluk ediyor. Böylesine kırıcı, yıkıcı, mahvu perişan edici bir musibetin müsebbibi olmaktan korkmaz mıyız kardeşler? Dolayısıyla en azından bunu yıkmak adına, ya büyük kararlar veremeyenler en azından ufak kararlar versinler. Ya hocam ben zaten namazımı kılıyorum, zina ile işim yok, içkiyle işim yok diyen kişi ne yapsın? O da bu işin müsebbibi. Kim tam ki? O da bazı kararlar verebilir. Mesela kendine bir virt kararı verebilir. Bundan sonra her gün, misalen söylüyorum, her gün ben Peygamber Efendimiz'e 100 salavat, 100 istiğfar, Peygamber Efendimiz'e 100 salavat getireceğim, 100 istiğfar edeceğim ve işte 500 de kelime-i tevhid getireceğim. Bundan sonra kararım budur deyip böyle kararlar verebilir. Veya en azından günlük bundan sonra 10 sayfa Kur'an okuyacağım. Bir başka karar şeklidir. <coughs> <coughs> Veya maddi durumu birazcık müsait olanlar, ben bundan sonra maaşımdan işte 200 lirasını veya 100 lirasını, neyse durumu neyse 500 lirasını, 1000 lirasını ben Allah için harcayacağım. Bu musibetin kalkması adına kendimde yaptığım değişiklik budur. Allah için yaptığım değişiklik budur. Meyanında bir karar. Herkes kendi çapında, herkes kendi boyunda, posunda bir karar versin. Kendi kuvvetinin, kudretinin yettiğince bir karar versin. Ama muhakkak bir karar vermeliyiz. Bu musibetin kalkması adına herkesin üzerine vücubiyet arz eden bir durum var. Sebebi biz isek bunu çözmek adına herkesin muhakkak bir kararı olmalı. Bu benim ana hatlarıyla hatırlatmak istediğim kararlar. Her sen kendi çapına göre başka karar bulabilirsin. Eğer bu kararı verirsek bir hamle yapmış olacağız. Eğer bu kararı veremezsek bizi ne aşı kurtarır, ne devlet kurtarır, ne millet kurtarır. Çünkü bunu biz hak ettik kıymetli dostlar. Bununla beraber ben Allah'ın izniyle bundan sonra gerçekten bir dönüş yapmak istiyorum. Zaten namazım, niyazım yerindeydi. Bazı bir çalışmalarım zaten vardı filan gibi olan arkadaşlar da daha üst boyuta kendilerini zorlasınlar derim. Ama muhakkak bir karar verelim. Bu musibetin hep beraber ortadan kalkması için, musibetin tamamının ortadan kalkması için herkes bir karar verecek olsa, herkes bir karar verecek olsa netice hasıl olacaktır, göreceksiniz. Zaten üstüne üstlük bir de Berat Kandili gecesi var. Zaten Allahu Teala beraatimizi vermek için tabiri caizse teşbihte hata olmazsa, zaten beraatimizi vermek için fırsat kolladığı bir an, üzerine bir de geçmişimize estağfurullah, geleceğime şunu da katıyorum gibi bir kararla biz olayı destekleyecek olursak muazzam olur. Peygamber Efendimiz'e sahabelerden bir tanesi geldi. Ya Resulallah dedi, benim bir dileğim var. Nedir söyle. Dile benden ne dilersen dedi peygamber. Tabiri caizse meseleyi anlatmak için hususi söylüyorum. Ya Resulallah dedi, ahirette seninle beraber olmak istiyorum. Cennette seninle beraber olmak istiyorum. Başka ne istersin? Dedi peygamberimiz. Dedi ya Resulallah başka bir şey istemiyorum. Sadece sizinle beraber olmak istiyorum. Peki dedi Peygamber Efendimiz. Tamam ama sen de çok secde ederek ve çok dua ederek, istiğfar ederek bu dileğinin yerine gelmesi için bana yardımcı ol. Ne anlıyoruz? Zaten peygamber bizim üzerimizde duası var. Zaten Allahu Teala'nın bizim üzerimizde bir tabiri caizse merhamete taalluk eden, rahmete taalluk eden bir Allahu Teala'nın bir iradı var. Dolayısıyla biz sadece buna secdelerimizle veya istiğfarlarımızla veya salavatlarımızla veya sadakalarımızla destek vermek durumundayız. Bir sebebe sarılıyor olmak. Allah için bu musibeti ortadan kaldırmak işten bile değildir kıymetli dostlar. O halde Genel manada Allah'ın dünyasındayız. Onun kuluyuz, onunla varız, onun dilemesiyle var olduk, onun dilemesiyle yok olacağız. Bununla beraber endişeye de lüzum yoktur. İnsanı ölümden eceli korur derler. Allah kaderde yazmışsa kimse değiştiremez. Bütün mahlukat bir araya gelse kaderi değiştiremez. Eğer yazmadıysa da bütün mahlukat bir araya gelse bir şey ona ekleyemez. Dolayısıyla bu düşüncelerle Berat Kandili'ne kadar inşallah bir karar almaya çalışalım. Berat Kandili gecesi de karar mekanizmamızı harekete geçirelim. Hatta şimdiden istiğfarlar biriktirelim veya Yasinler biriktirelim, selavatlar biriktirelim. Berat Kandili onları da hediye ederek, onları da devreye koyarak duamızı edelim ve tam dönüşümüz olsun. İnşallah bu musibetin kalkması için bundan başka çözüm yok. Yok bilinmiş, yok aşıymış, yok ilaçmış. Yahu ne ilacı arkadaşlar? İlaçlar tamam, tabii ki bilime güveniyoruz. İlacın çözümü var ama farkında değil misiniz? İlaçlar ciğerinizi tedavi ederken kalbinizi lağvediyor. Farkında değil miyiz? Aşı dediğiniz şey bundan önce bir kuduz aşısı çıkmıştı. 10 yıl önce, 15 yıl önce filan yapan kuduruyordu bu aşıyı. Aşıyı kim çıkaracak? Çin, Amerika. Biz yaptıracak mıyız? Bu şifa mı, bela mı? Ciğerimi düzeltti ama kalbimi mi bozuyor? İlaç dediğiniz şey bünyeye atılmış bombalar gibi bütün mineralleriyle beraber her şeyi yok ediyorlar, antibiyotik denen şeyler. Dolayısıyla tabii ki bilimle destek alırız ama bizim asıl ilacımız Allahu Teala'dır. Bizim asıl ilacımız istiğfardır. Bizim asıl ilacımız Muhammed Mustafa'da gizlidir. Eğer onları razı edebilirsek aşımız da bulunur, ilacımız da bulunur. İnşallah bu musibetten de kurtuluruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Bu musibetlerin kalkması için, bilhassa Allah rızası için El Fatiha.